PikoKids.
Merhaba Piko. Bugün C harfi şarkısını söyleyeceğiz. Hadi hemen başlayalım.
Tamam.
İşte burada C.
İşte burada C. Büyük C.
Küçük C.
Büyük C.
Küçük C.
Büyük küçük.
ve
Birlikte.
Birlikte.
C ile başlar hangisi? Bulalım hepsini. C ile başlar hangisi?
Bulalım hepsini. Cam başlar C ile.
Cam, cam, cam.
Ceviz başlar C ile.
Ceviz, ceviz, ceviz.
Cüzdan başlar C ile.
Cüzdan, cüzdan, cüzdan.
C ile başlar hangisi?
Bulalım hepsini.
İşte burada C.
İşte burada C. Büyük C.
Küçük C.
Büyük C.
Küçük C.
Büyük küçük.
ve
Birlikte.
Birlikte.
C ile başlar hangisi? Bulalım hepsini. C ile başlar hangisi?
Bulalım hepsini. Cam başlar C ile.
Cam, cam, cam.
Ceviz başlar C ile.
Ceviz, ceviz, ceviz.
Cüzdan başlar C ile.
Cüzdan, cüzdan, cüzdan.
C ile başlar hangisi?
Bulalım hepsini.